Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size TikTok'ta şifresiz ve e, beleş bir şekilde takipçi ve beğeni arttırmayı göstereceğim. Beğeni fazla gelmiyor, bunu başta söyleyeyim ama yine de siz denersiniz. Şimdi siz bir siteye girseniz e, bir dakikada on takipçi alamazsınız değil mi? Ama benim bu taktikle e, iki yüz üç yüz takipçi alacaksınız. Ama hemen durun, biliyorum diye videoya atlamayın. Hatalarını, neden takipçi gelmediğini hepsini anlata anlata gideceğim. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Ben de daha çok bu tür videolardan yayınlarım, daha iyi sitelerle, daha iyi içeriklerle. Ee, Telegram grubuma da isteyen katılır, videonun altına linki bırakırım. Bir tane uygulama var, onu da bırakırım. En videonun sonunda da nasıl indireceğinizi gösteririm orada arkadaşlar. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, yüz seksen yedi takipçimiz var. Siz bunu manuel olarak da yapabilirsiniz ama ben e, böyle yapıyorum. Burada e, tek hedef oldu. Neden takipçi gelmediğini onu da söyleyeyim. Bazılarına gelmeyebilir. Bakın size takipçi gelmiyorsa bence o hesabı silin, yeni hesap açın. Neden mi? Siz video atsanız bile o hesapta doğru düz keşfete düşmez. E, çünkü e, ben de engel yemiştim bir önceki hesabımda. Ne takipçi gelirdi doğru düz ne de beğeni. Daha sonra yeni hesaba geçtim ve çok kolay bir şekilde bakın sıfır takipçim varken atmıştım. beş yüz otuz yedi e, izleme, üç yüz altmış iki, burada da on on beş dakika bir saat önce atmış olmalıyım. on sekiz yirmi izleme. Neyse, şimdi ne yapacağımıza gelelim. Buradan e, Riyaz on dört, bakın bunu takip ediliyor diyor ya bunu. Buraya gelin, şu ayarlar kısmında bunu bir yapın, saniyede bir. Çok hızlı takip ediyorsunuz diyorsa da derse de e, şey yapın, biraz mola verin, bir saat sonra, yarım saat sonra düzeliyor. E, ben şimdi sizlerin gözleri önünde bir, bir dakika falan deneyeceğim. Siz de kanıtlı bir biçimde göreceksiniz. Siz de takipçileri kazanacaksınız. Beğeni dediğim gibi fazla gelmiyor ama yine de geliyor arada. Ben üç dört tane aldım sadece bir, bir tıklamayla. E, şimdi onu da gösteririm hızlı bir şekilde. Biraz yapsın. Dediğim gibi takipçi gelmiyorsa hesabınız biraz engel yemiş olabilir. Yeni hesap açın, yüzde yüz olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Çoğunda olur, yine gelir ama bazılarında diyorum yani herkes için geçerli demiyorum bu şeyi. Şimdi sadece bir on on beş saniye uğraşmamızla ne kadar kazanacağımıza bakalım. Daha sonra da beğeniyi gösterelim. Saatlerimiz on yedi otuz dokuz, on yedi kırkta bitirelim ne zaman olursa. Belki bir iki saniyede sonra da olabilir. O zamana kadar yapalım. yüz seksen yedi takipçimiz vardı. Kaç olacak? Siz de görün, gözleriniz önünde yapacağım sizlerin. Ve kanıtlı olacak. Hiçbir şey de yapmadım. Sadece bu taktiği. on yedi otuz dokuz kırk olunca ne zaman olursa bitiriyorum videoyu, bitiriyorum diyorum pardon, durduracağım. Biraz daha yapsın. En sonunda takip ediliyor şeklinde bırakmanız, bırakmanızı tavsiye ederim. Daha çok gelmesi için. Hemen evet bitti. Takip ediliyor şeklinde kaldı. Daha buna ihtiyacımız kalmadı. Hemen gelip profilimize giriyoruz. iki yüz yirmi bir takipçimiz oldu. Kaç arttı? otuz kırk tane geldi. Bir dakika ortalama otuz kırk saniyede bir da otuz kırk saniyede hemen girelim. Daha da gerek mi orasını da bilmiyorum. Şöyle bir girelim. Şimdi beğeni tesadüfen bak az geliyor. Bazen de gelmiyor. Bu başta söyleyeyim. Sizi kandırmamak için söyledim. iki yüz yirmi beş oldu.
E, gördüğünüz gibi elli sekiz tane takipçi kazandım toplamda. yirmisi varsa otuz kırk tane kazandım rahat. Sizde yeni hesap olursa daha rahat kazanacaksınız. Bakın takipçilerde düşüş olabilir. Bu neden? Kardeşim adamlar gerçek takipçi. İster çıkar ister çıkmaz. O mantık. Sana suç atmayın arkadaşlar. Sen ben gibi takipçi bunlar. Bunu da neden olduğunu söyleyeyim. Bakın buraya geldiniz ya. Neden takipçi geldiğini de. Buradan otuz dört milyon. Bu en üstte oluyorsunuz. Millet de şöyle gelip sizi takip ediyor. Bu kadar basit. Şimdi e, beğenimi nasıl olacak? Bakın burada şöyle gelelim. Tekrar girelim şöyle. En güncel olsun diye yapıyorum. Burada girdiniz ya. Bu en güncellerinden üç dört tane şöyle gelin video beğenin. Biraz beğenin. Daha sonra takipçiler pardon beğeni geliyor. Şöyle yapalım. Bakın. Şöyle böyle en güncel şeyle şöyle sesini kısalım. Gelirsiniz geri böyle. Şöyle tekrardan girersiniz en güncel olan takipçiye şöyle girersiniz bir kere ve buradan da şöyle beğenirsiniz. Bir de kendinizi arada şöyle takip edip e, takipten girip çıkmayı unutmayınız. Şöyle nasıl diyeyim? Şöyle yaparak da arada daha çok takipçi gelebilir. Siz biraz hata veriş kadar uğraşın bir defa. Hemen şöyle bakalım. Bazen dediğim gibi gelmiyor. Orasını başta söyledim değil mi size? Bakın takipçilerde de hepsi geldi. Beğeni bazen geliyor. Şöyle girip çıkalım. Geldiyse siz de görün. Gelmediyse de siz uğraş, ister uğraşın ister uğraşmayın. Şimdi linki de nasıl geçeceğinizi gösterip bitiriyorum. Bakın iki yüz yirmi altı oldu. Şimdi linki nasıl geçeceğinizi de onu da göstereyim. Evet, linki de şöyle yukarıda yedi saniye geçiyor ya arkadaşlar. Reklamı geç diyorsunuz. Bir kere geri basıyorsunuz. Daha sonra reklamı tekrar geç diyorsunuz. Bir kere geri basıyorsunuz. Ve uygulamada karşınıza geliş kadar böyle Play Store'da aç diyebilirsiniz. Bu böyle çok kolay bir şekilde linki alabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize başka bir videoda görüşmek üzere.